Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Görmüş olduğumuz zemin, yeşil halılar, cennet bahçesinden bir bahçeyi seyrediyorsunuz. Görmüş olduğunuz direkler cam göbeğine boyanmış, gözenekli bir şekilde boyanmış. Arka tarafta mihrap. Bu mihrap Ömer bin Abdülaziz tarafından yaptırılmıştır. Ömer bin Abdülaziz, Hazreti Ömer Faruk'un torunlarından ikinci Ömer diye tarihe damgasını vurmuş bir yiğit. Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurur: Evim ile minberim arası cennet bahçelerinden bir bahçe. Biz de bu bahçeyi şu anda izlemekteyiz. Burada hac ve umre zamanları çok yoğun olur. Müslümanlar burada namaz kılmak için adeta yarışırlar ve bu bahçenin ön tarafında uzun sıralar oluşur. Çünkü cennet bahçesinde iki rekat namaz kılmak tabi her Müslümanın hayalindedir. İnsan belki ömründe bir defa hacca gider, bir defa ömreye gider. Hayalinde bunu yaşar ve canlandırır. Onun için burada namaz kılma adına Müslümanların burada yarışmaları tabii ki doğal bir şeydir. Şu anda ön tarafta kamerayı yaklaştırıyorum. Burada bir çıkış var. Bu çıkış Burada bir çıkış var. Bu çıkış Cennetül Baki'ye doğru. Bab-ı Selam'dan girilir. Dosdoğru devam edildiğinde şu anda gördüğünüz koridorun başında çıkıldığında bu kapının ismi Babu Baki, Baki kapısı. Mescid-i Nebi'nin 95 tane kapısı var. Burası Medine-i Münevvere'de Mescid-i Nebi Efendimizin bizzat mübarek elleriyle temelini atıp yaptığı ve günümüze kadar da bir hayli tadilatlar yapılarak şu günkü haline kadar getirilmiştir. Mescid-i Nebi'de görmüş olduğunuz mihraptan başka iki tane daha mihrap var. Şu anda en ön tarafta Suudiler tarafından yapılan ikinci bir mihrap var ki şu anda namazlar orada kılınır. Görmüş olduğunuz bu mihrabın biraz daha sağ tarafına doğru devam ettiğimizde orada bir mihrap daha var. Bunu da Kanuni Sultan Süleyman yaptırmıştır o dönem. Değerli dostlar, Rabbim bu kutsal beldeyi ziyaret etmeyi, Ravza'ya yüz sürmeyi, burada Ravza-i Mutahhara'da secde halinde ruhumuzu teslim etmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.